Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir videoda ile karşınızdayım. Şimdi bildiğiniz gibi demiştim ki ee, beş bin kupa olduğunda ne yapacaktık? Heh, buradaki kutuyu açacaktık ve beş bin beş kupa oldum. Ne kadar ne, neden bu kadar uzun sürdü derseniz, çünkü evimizde internet sıkıntısı vardı. Sıkıntı olmuştu internette. Ondan dolayı arkadaşlar ben de biraz beklemiştim. Şimdi arkadaşlar diyeceğim böyle böyle. Sonra deyip çıktım. Kusura bakmasın arkadaş. Neyse. E, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Şimdi Brawl Pass geldi bildiğiniz gibi. Ben buradaki büyük kutuları beklettim. Tamam, buradaki büyük kutuları beklettim. Şimdi bugün e, hem buradaki büyük kutuları açacağız, hem de arkadaşlar beş bin kupadaki sevincimizi, yani kut, e, kalan kutularımız var. Bir de onları da açacağız. E, toplamda üç büyük kutu, on dokuz tane savaş kutusu, bir tane de mega kutu. Önce arkadaşlar şunlardan başlayacağım. Neden şunlardan başlayacağım derseniz, <clears throat> çünkü arkadaşlar mega kutudan e, şey verebilir, bakın. Dükkana girdim yanlışlıkla. Aynen ha. Savaşçılardan arkadaşlar bunun aksesuarını verir. Shelly'nin aksesuarını verebilir. Şimdi bunu yükselsem yedi rütbe yapabilirim. Şimdi yapmıyorum. Çünkü neden yapmıyorum? Önceden yapabilirdim. Yapmayacağım zaten de. Mega kutuların hepsini açtıktan sonra yapabil yapacağım. Şimdi neden? Şimdi bunda aksesuar açılacak. İkisinin ikisi de çıkabilir. O yüzden hiçbirini açmayacağım. Korkuyorum. İnşallah arkadaşlar kutulardan gelir. Öncelikle buradaki savaş kutularından başlıyorum. Bu videoya yani çok bir like, o kadar da şey, yani kutu açılımı videosu. Ha, iki yüz katlayıcı, yani beş like yeterli benim için. Neyse devam ediyoruz. Hadi ya, ver de çıkayım hemen. Açıyorum şu anda. Verirsin değil mi ya? Ver şunun şeyini abi. Ver bu Shelly'nin aksesuarını. Ver de Shelly'nin aksesuarını kurtulayım. Hadi. Hadi Supercell, sen adamsın abi. Oh, altı yüz jeton katlayıcı oldu lan. Hadi verirsin. Veriko geldi.
Aman tanrım, hiç beklemediğim bir anda Rico geldi ve süper enderleri tamamladım. Abi süper enderleri tamamladım be sonunda ya. Abi ya yıllardır, hatta haftalardır Rico'yu bekliyorum. Vere vere şimdi mi verdin ya? Neyse, Rico güzel oldu ama onun yerine onun aksesuarını da ver. Sen güzel olur ya, süpersen, değil mi? Çünkü yani şeyden çıkarmak istemiyorum. Mega kutudan aksesuara çıkarmak istemiyorum. Umarım çıkar diyorum. Umarım çıkar. Hadi lütfen çıksın, çıksın, lütfen çıksın artık. Çıksın artık, lütfen çıksın ya. Abi lütfen çıksın. Hadi bu, bu kutudan çıkar değil mi? Çıktı. Hayır ya. Abi lütfen ver. Lütfen ver o aksesuarı. Ve sonunda aksesuar geldi. Yes be. Adım hızlandırıcı son kutudan. Abi son kutudan vermiş lan. Çok sıkıntılı bir iş. Abi sonunda ya verdi ya, hele şükür ya. Uf, neyse onu verdi. Şimdi kalan kutuları açıyorum bir büyük kutuda ve bundan vermedi. Buradaki büyük kutularımı ve elli altınımı da alıyorum. Şuradakini de açayım. Sonra bunu da alayım. Bakayım bundan kaç verecek. Şöyle bastım. yüz on bir verdi. Bundan çıkmayacak. Neyse arkadaşlar çok... Abi çok şu an var ya. Hem Rico geldi hem adım hızlandırıcısını aldım. Şimdi şunu bir yükseltelim. Tamam, seviye iki oldu. Ben bunu şey yaparım umarım. Çok mega kutu açamıyorum. Neyse. Abi şimdi olayın en sıkıntılı yerine geldik. Abi o kadar bekledim, yaptım, ettim, çabaladım. beş bin kupa olduk. Ve bir dahaki mega kutu altı bin değil tam yedi bin kupada. Şunu şu kenara alayım, daha rahat açabileyim. Şuraya alsak yeterli. Dur orada kalmasın. Şu kenara atayım. Burada. Ha. Abi bak şimdi. beş bin kupayım ya şu anda. Arada kaç bin kupa var? iki bin kupa. iki bin kupaya gelmek çok zor aslında. Evet. Mega kutuyu açayım mı? Abi çok heyecanlıyım ya. Bir şey vermezse var ya çok pis sinirleneceğim. Vermeyebilir çünkü Rico verdi ya. Ben karakter beklemiyordum. Mega kutudan bekliyorum abi. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. beş yazdı. Allah belanı versin. Süpersen.
Ha. Ya bu kadardı değil mi ya? Bu kadardı yani. <laughs> Ay bakın şimdi arkadaşlar. <clears throat> Bak. Emek verdim. Başladım buradan. Nita, savaş kutusu, hesaplaşma, kutu, Colt, jeton katlayıcı, hesaplaşma, puan, işte görevler, bul, özel etkinlik, işte o savaş kutusu, Jesse, elli, yirmi beş, büyük kutu, elli altın, savaş takım etkinlikleri yirmi beş, elli, büyük kutu ve Brock. elli savaş kutusu, yetmiş beş güç puanı, yüz, elliye güç, güç puanı, büyük kutu, elli büyük kutu derken Dynamite derken o arada bu, bu, o arada Tick, o arada mega kutu. Abi emek vererek yemin ederim ölerek beş bin kupa yaptım. Bunun karşılığında bana ne verdi biliyor musun? Tız. Tız vız verdi bana. Bunun karşılığında bana tız vız verdi. Bakın. Şimdi o kutulardan belki Rico vermeyeydi. Belki de mega kutudan verecekti, ne bileyim. Belki mi yani iki şans da olabilir. Bilmiyorum. Abi mega kutudan vermedi ya. Çok üzüldüm. Yani ama yani şimdi on var. Önümüzde bir on daha var. Şimdi bir kademe atlayabilirim ama kademe atlamak istemiyorum. yüz taş yapmayı düşünüyorum. Şu an yetmiş taş olacağım neredeyse. Bakın. on beşe geldim mi kaç taş oluyorum biliyor musun? seksen sekiz taş olacağım. Sonra iki taş daha verirse doksan taş. Şu an bir otuz kademe atlasam çok çok ama çok sonrasında pişman olacağım biliyorum. O yüzden kademe falan atlamak istemiyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bir sonraki videoda e, Brawl Stars videosunda mega kutuya gelmiş olurum. Şimdi umarım gelmiş olurum. Like atıp aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım like atmışsınızdır. Bakın Gale var önümüzde, Gale var ama maalesef ben Gale'ı alamıyorum çünkü iki yüz kırk dokuz taşa ihtiyacımız var. yüz altmış dokuz taşa. Çünkü yani açmamız lazım. Brawl Pass. Brawl Pass'ı almamız lazım yüz yetmiş taşa. O yüzden maalesef ama keşke verseydi. Umarım bu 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 mega kutudan, şu mega kutudan arkadaşlar, şu bastığım yani onuncu seviyedeki mega kutudan umarım ama umarım Gale veya başka bir karakter verir. Ama ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu videoya beş like gelirse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi yirmi abone olalım.